Şimdi ben bir şey bile söylemek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi Ayasofya ile hepimiz tarih okuduk.
Evet.
Fatih'in vakfiyesidir. Tabi Fatih'in hakkıdır bir defa. Kılıç hakkı olmasının sebebi imparatordan almıştır. İmparatordan imparatora geçer bu. Onun için Fatih'in hakkıdır. Ama Fatih onun da rağmen parasını vererek vakfetmiştir. Birincisi bu. Evet, 1934'te bunu şey yaptılar. Önce müzeye çevirdiler. Önce restorasyon aldılar. Sonra müze ettiler. O arada Mustafa Kemal vefat etti filan filan. Atatürk'e bazen bağlıyorlar. İşte Türk Tarih Kurumu eski başkanı Yusuf Hallaçoğlu resmi evraklara çıkardı. Bu Mustafa Kemal'in imzası değil.
Evet, evet çıkarttım.
Mustafa Kemal'in imzası belli. Mustafa Kemal 1934'te şeyden 3 gün sonra Ayasofya'nın kapatılan 3 gün sonra Atatürk soyadını almıştır. Ondan önceki adı Mustafa Kemal Özdür. Onun için bu imzası da doğru değil.
Evet.
Bir başka şey, biz ne istiyoruz? Yani CHP, MHP anlamam. Ben Müslüman Türk çocuğuyum. Ben bilet alarak Ayasofya'ya girmek istemiyorum. Ben abdest alarak Ayasofya'ya girmek istiyorum. Bunu diyoruz. Başkaları ne derse desin. Ayasofya Türk'ün mabedidir. Kutsal bir mabettir. Bu coğrafyadaki altın mührümüzdür ve batıya ve bütün dünyaya İslam'ın kılıcı olduğumuzun en güzel göstergesidir.
Peki hocam.
Bir söz de söyleyeyim bu da. Rahmetli Hilmi Oflaz diye benim bir dostum vardı. Belki tanırsınız. Necip Fazıl'ı Bey'in yaveri.
Tanırım, evet.
Hilmi abi derdi ki, merhum Allah nur içinde yatırsın. Kudüs'ü fethedecek ordu Ayasofya'dan uğurlanacaktır derdi.
Çok güzel.
Hilmi abinin Ayasofya'dan.
Kudüs'ü fethedecek ordu Ayasofya'da. Peki şuna katılır mısınız? Mesela şöyle değerlendirmeler de var. Yani Ayasofya'nın açılması Türkiye'nin tam bağımsızlığının da ilanıdır diyenler var. Buna katılır mısınız?
Aynen.
Kesinlikle. Hocam ben
Kesinlikle.
Peki bir cümle.
Çünkü letufteannel Konstantiniye diyor Hazreti Peygamber. Biz onun için geldik, yüzyıllarca savaştık.
Evet.
İslam milleti 800 yıl savaştı. Biz her iktidara gelenin gayesi İslam dünyasında Cihangirken giren komutan Ayasofya yani İstanbul'u fethetmek için savaştı. Onun için bu bize nasip olmuştur. Fethi Türk'e nasip olmuştur. Allah'ın Hazreti Resulullah'ın övgüsü Türk'e nasip olmuştur.
Evet.
O kutlu mabette inşallah yakın bir zamanda açılarak bunu açma şerefi de sayın yöneticilerimize, Cumhurbaşkanımıza nasip olmasını bekliyorum. Ben birkaç defa 10 seneden beri yazıyorum.
İnşallah.
Her Ayasofya şeyi geldiği zaman fetih dönemi Ayasofya açılsın diye. Hani meşhur bir slogan vardı. Zincirler kırılsın, Ayasofya açılsın.
Ayasofya açılsın.
İnşallah Ayasofya'da ezanların semaya yükseldiği günleri yaşayacağız. İşte o gün belki gözyaşlarımızı abdest alıp namaz kılacağız ve fethi yeniden başlayacak, yeniden yükselişin başlayacak diye düşünüyorum.
Evet. İnşallah.